Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar madenci Kara Prens döngüsüyle oynayacağım. Yani destem bu şekilde. Yani deste aşırı yetenek isteyen bir deste. Maçlara geçmeden önce dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Dilerseniz maçlara geçelim. Şöyle bir bol şans diyeyim rakibimize. Yani umarım rakip aklımdaki desteği oynamıyordur. Yani rakipler aşırı sıkıntılı ya. Şöyle madenci atacağım ortaya doğru. İki tarafı da görür diye düşünüyordum. Şöyle bir kara prens, iskelet, şöyle bir felaket, şöyle bir ateş ruhu. Tamam, sonunda gördü artık felaketimiz. Tamam, o e, atağa da çıkacak. Yani onun onu tutmak için bir de iksir kullanacak. Tamam. Onu kullandığı çok iyi oldu bu arada. Yani şu anda felaketle tutabiliriz diye düşünüyorum. Yani bu dev, dev iskeleti artık kullanmayan kalmadı resmen. Yani aşırı sıkıntılı ya. Artık kullanılmaz diye düşünüyorum. Çünkü yeni sezonda güncelleme ile kullanan kalmayacak gibisinden düşünüyorum. Umarım da kullanan kalmaz. Çünkü aşırı sıkıntılı ya. E, Logbait oynayınca pek fazla sıkıntılı olmuyor ama e, bu desteleri kullanırken aşırı sıkıntı oluyor benim için. Yani öyle diyebilirim. Şu anda rakip tabii ki de atağa gelecek. E, muhtemelen mezarlığı basacak diye düşünüyorum. Şöyle bir paket atacağım oraya. Tamam. Hadi. Tamam. Şöyle bir kara prens. Kara prens alırsın sen orayı. Vurdurma kuleye. Hemen kara prens alsın. Madenciyi attım. Ateş ruhunu da bastım. Tomruk. Hadi. Ve yani şu anda hasar olarak öne geçtik ama bu hiçbir şey ifade etmez. Şöyle bir e, felaket atacağım. Oraya bir paket. Ateş ruhu. Yani gayet iyi oldu bu arada. Şöyle bir arkaya doğru madenci. Kara prens. Şöyle bir doğru mu artık bilmiyorum. Tomruk iyi oldu diyebilirim. Şöyle iskeletler atacağım.
Hadi. Şöyle bir ateş ruhu. Madenci, felaket. Şöyle bir tomruk. Hadi. Bir de paket attım. Paket sanırım biraz şey oldu. Ee, fazla oldu gibi. Tamam, sorun yok. Madenci. Madenciye attım hızlıca. Madenciye gidecek. Oradan da kuleye vurma olasılığı var dedim ve oradan bir de roket orayı temizledi. Bayağı iyi bu arada. Şöyle felaket atacağım. Ee, umarım alabiliriz bu arada. Yani alamazsak aşırı sıkıntı. Şöyle bir tomruk. Hadi. Ateş ruhu. Ha gayret. Tamam. Sağ kuledeki Prenses Kulesi de vurdu. Ve güzelce temizledik. Oraya bir roket atacağım. Çünkü ee, cehennem ejderhası gelmesin. Bizim için sıkıntı yaratabilir diye düşündüm. Oraya hemen bir paket. İskelet. Hadi. Tutabiliriz orayı. Hayır. Hayır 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 hayır. Vur. Ve maçımızı kazandık dostlar. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Ee, bu arada şöyle bir hemen roket atalım ona. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Ee, Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Orada her gün her gün çekilişlerimiz falan oluyor. Katılabilirsiniz. Bu arada dostlar bir K abonede ee, bir Google Play Kod çekilişimiz başlayacak biliyorsunuz ki e, çekil, bilmeyen varsa da çekiliş kanalından bakabilir. Yani e, çekiliş adlı videomuza bakabilir. E, bir K abonede Discord sunucum üzerinden e, yapmayı düşünüyorum o çekilişi. Fazla uzatmadan şöyle maçımıza devam edelim. Oraya bir paket atmak istiyorum. Çünkü başka yapacak şey yok. Tamam, gayet iyi savunduk bu arada. Onu şöyle iskeletlerle savunabilir miyiz? Şöyle bir iskelet. Şöyle bir ateş ruhu. Oraya bir roket atacağım bu arada. Tamam, gayet iyi. Yani tutmasaydı kalpten giderdim herhalde. Gayet iyi oldu. Çünkü e, onun tutmaması bizi iksir, iksir zararına sokacaktı. Yani resmen şu anda e, daha az kupada, yani daha az iksirde olacağız diyebilirim. Şöyle bir tomruk atalım. Gayet iyi bu arada. Yani ister istemez bayağı da iksir katladık şu anda.
Onu öldür hızlıca. Tamam. O kuleye atlarsa çok tatlı olur. Ve dediğimiz anda da atlamadı tabii ki de. Ee, şöyle iskelet atacağım. İskeletlerle durduracağım. Hemen oraya bir roket. Tamam, gayet iyi. Şöyle bir madenci. Büyücü attı. Tamam, o büyücüyü pak- sadece paketle durdurabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bir iskelet. Oraya bir paket. Tamam, gayet iyi bu arada. Tamam, şöyle bir kara prens. Tomruk. Tomruk atmazsak aşırı sıkıntıya girecektik. Umarım kuleye vurmaz. Tamam, bayağı iyi. Oraya hemen bir roket. Hadi. Tamam, gayet iyi bu arada. Hemen ateş ruhu. Arkadan iskeletler. Oraya bir paket. Şöyle bir tomruk. Tomruk bayağı iyi oldu bu arada. Oraya bir kara prens attık. Ee, şöyle bir ateş ruhu atacağım. Madenci döndüreceğim. Biraz. Tamam. Oradan kara prensimiz. Bu arada rakip boşuna attı o e, şeyi, e, kasırgayı. Yani boş bir kasırgaydı diyebilirim. Orada felaketimiz ikisini indirecek. Felakete gel. Bayağı iyi. Şöyle madenci. Hemen kara prensi de bastım. Oraya bir roket atacağım. Umarım o roket tutar bu arada. Ve roket tuttu. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Ee, bu arada dostlar, yani cihaz kasmasından dolayı biraz kötü oynuyor olabilirim. Bu arada e, bu taktikte sizin için olsun. Yani kullanabilirsiniz. Sizin için iyi olabilir. Tamam. Beleşten diyebilirim onu. Hemen oraya bir roket atacağım. Yani işimize geldi. Bakalım rakip ne oynuyor. Ee, üç silahşör oynamıyordur. Umarım. Şöyle bir ateş ruhu. O kuleye vurmasın. Bayağı iyi. Ya ciddi olamazsın ama sen. Gerçekten bu bizim için kötü oldu diyebilirim. Ee, sağ tarafı hemen şöyle bir iskelet atacağım. Atlamasın o. Şöyle bir madenci. Tamam. Sorun yok. Sorun yok dedik, sağ tarafa daha fazla vurdu resmen ya.
Ve sağ tarafa da güzel hasarlar veriyoruz. Hayır. Ya ciddi olamaz ama bu ya. Yani bir şey olmaz diyoruz. Kulemizin içinden geçiyor resmen. Ve elit barbarlar geldi. Tamam, şöyle bir tomruk atalım ona. Yani çok da pek gerekli değildi aslında. Oradan güzel bir şekilde temizledik. Ee, rakip iksir toplayıcısı atacak. Umarım arkalardan atar bu arada. Tamam, arkalardan atmadı ama e, ona roket atmamız gerekiyor. Çünkü roket atmazsak aşırı sıkıntı olacak. Ve iki x'e de giriyoruz yavaştan. iki x'e girdik, bayağı iyi. Ee, tamam. Şöyle arkadan bir ateş ruhu. Kara Prens. Bakalım ne atacak rakip. Şöyle bir madenci. Oraya bir kara e, paket. Şöyle bir iskelet. Tamam. Şöyle bir ateş ruhu. Felaket. Ortaya doğru bir de madenci. Ortaya doğru bir de paket. Tamam. Yani o madenci bizi kurtardı ama e, bizi şu an yani maç dönüşünde kim kurtaracak bizi? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir e, madenci. Yani şu anda aşırı sıkıntıya girdik diyebilirim. Şöyle bir iskelet. Ateş ruhu. Ve şöyle bir kara prens. Yani rakip kurdukça kuruyor. Şöyle bir roket atacağım oraya. Yani roket atmazsak aşırı sıkıntı olacak. Ve kötü olacaktı. Hemen şöyle madenci attım. O madenci iyi iş çıkartacak diye düşünüyorum. Oraya bir paket. Paket bayağı iyi gider bu arada. Yani şöyle bir ateş ruhu bir de. Bir de kara prens. Kara prens hadi tokatlarsın. Ee, hemen bastım. İki taraflı baskı yapıyorum. Ve oradaki iskeletler vurmaya başladı. Hemen şöyle bir ateş ruhu atacağım. Tamam. Gayet güzel. Şu anda roket döndürmem gerek. Tamam, gayet iyi. O şeye geldi. E, felakete geldi. Oradan roket hasarı çıkartması lazım onun. Roket hasarı çıkartırsa bizim için daha iyi olur dedim ve roket hasarını da tabii ki de çıkardı. Hemen şöyle bir ateş ruhu.
Ve bayağı iyi bu arada. Yani gayet güzeldi ya. Ve dostlar umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Yani bence mükemmel oldu. Yani üç maçımızda win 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 olarak bitirdik. Yani bu deste aşırı e, aşırı yetenek gerektiriyor diyebilirim. Ondan da bizde biraz varmış. E, yendik rakibi, tokatladık, geçtik. Bu arada dostlar like atıp abone olmayı unutmayın. bir K abone olursak, e, bir K aboneye yaklaşırsak hatta daha güzel olur. E, sizler için her zaman daha güzel içerikler paylaşmaya çalışacağım. E, dostlar yeni e, cihazımdan kaynaklı belki seste bir problem falan oluyordur. Yani e, cihazım pek iyi değil. Sizler için de e, aslında kaybettiğim maçlar biraz da olsa cihazdan kaynaklı oluyor. Çünkü kasıyor ve e, bana oyun oynattırmıyor diyebilirim. Yani umarım sevmişsinizdir bu arada dostlar videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.